Kunal'la Nandini'yi birlikte dua ederken gördüm. Bir çift gibi görünüyorlardı.
Kocan Nandini'yi neden bu kadar önemsiyor? Bana daha önce de vurmuştu. Ama bu defa vuran Kunal değildi. Nandini'nin sevgilisiydi. Bana bak, bak bana ne yaptı? Benim güzel karıcığımla senin sevgili kocan şu anda ne yapıyorlar?
Molly, evlilik bağı her şeyden güçlüdür. Ama bazı durumlarda her iki taraf için de kırılgan olabilir. İş işten geçmeden her şeyin farkına varmak en iyisidir.
Olmaz. Kunal için böyle şeyler düşünmek istemiyorum. Neredeyse onun telefonunu karıştıracağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.